Motorola Moto E13'ünüzün ekranı dondu mu ve tam da en çok ihtiyacınız olduğunda yanıt vermiyor mu? Panik yapmadan ya da bir tamir düşünmeden önce, bunun gerçek nedenlerini, kanıtlanmış çözümleri ve tekrar yaşanmaması için uygulanabilecek basit adımları birlikte keşfedelim. Motorola Moto E13'te donmuş veya kilitlenmiş ekran, nedenler, çözümler ve önleme. Motorola Moto E13, günlük kullanım için tasarlanmış, temiz bir Android deneyimi, iyi bir pil ömrü ve temel görevler için güvenilir performans sunan uygun fiyatlı bir akıllı telefondur. Ancak birçok giriş seviyesi cihazda olduğu gibi, kullanıcılar zaman zaman can sıkıcı bir sorunla karşılaşabilir. Donmuş veya kilitlenmiş ekran. Bu sorun, geçici bir tepkisizlikten dokunmanın tamamen çalışmadığı tam bir ekran donmasına kadar değişebilir. Bu yazıda, Motorola Moto E13'te donmuş veya kilitlenmiş ekranın en yaygın nedenlerini inceleyecek, adım adım sorun giderme çözümleri sunacak ve gelecekte bu sorunu önlemeye yardımcı olacak ipuçlarını paylaşacağız. Donmuş veya kilitlenmiş ekran ne anlama gelir? Donmuş veya kilitlenmiş ekran, ekranın dokunmatik girdilere yanıt vermemesi durumudur. Aşağıdaki belirtilerden bir veya birkaçını fark edebilirsiniz. Ekran dokunuşlara veya kaydırmalara yanıt vermez. Telefon tek bir uygulamada veya ekranda takılı kalır. Animasyonlar durur ve arayüz sabit görünür. Güç düğmesi çalışır, ancak ekran yanıt vermez. Telefon donmuş durumdayken ısınır. Bu sorun yazılımla ilgili olabileceği gibi bazı durumlarda donanımla da ilgili olabilir. Motorola Moto E13 ekran donmasının yaygın nedenleri. Sorunun kök nedenini anlamak, etkili bir çözümün ilk adımıdır. Birinci, yetersiz RAM ve sistem kaynakları. Moto E13 hafif kullanım için tasarlanmıştır. Aynı anda birden fazla uygulama çalıştırmak sistemi zorlayarak arayüzün donmasına veya ciddi şekilde yavaşlamasına neden olabilir. İkinci, sorunlu uygulamalar. Bazı üçüncü taraf uygulamalar cihaza tam olarak uyumlu olmayabilir veya hatalar içerebilir. Bu uygulamalar aşırı kaynak tüketebilir ya da sistemle çakışabilir. Üçüncü, güncel olmayan yazılım. Eski bir Android sürümü kullanmak veya güvenlik güncellemelerini yüklememek, sistem kararsızlığına ve ekran donması dahil performans sorunlarına yol açabilir. Dördüncü, sistem ön belleği bozulması. Geçici sistem dosyaları, ön bellek, zamanla bozulabilir ve ekranın kilitlenmesi gibi beklenmedik davranışlara neden olabilir. Beşinci, aşırı ısınma. Uzun süreli kullanım, oyun oynama veya yüksek sıcaklıklara maruz kalma telefonun aşırı ısınmasına neden olabilir. Bu durumda sistem, koruyucu bir önlem olarak donabilir. Altıncı, neredeyse dolu depolama alanı. Düşük dahili depolama alanı performansı ciddi şekilde etkiler.
Telefon arka plan işlemlerini yönetmek için yeterli alana sahip olmadığında donma olasılığı artar. 7. Fiziksel veya donanımsal sorunlar. Düşmeler, nemle temas veya dahili bileşenlerdeki hasarlar da ekranın yanıt vermemesine neden olabilir. Bu daha nadir görülür, ancak daha ciddidir. Donmuş veya kilitlenmiş ekran için anında çözümler. Motorola Moto E13 ekranınız donarsa, aşağıdaki çözümleri sırayla deneyin. 1. Cihazı zorla yeniden başlatma. Zorla yeniden başlatma, en hızlı ve en güvenli ilk adımdır. Adımlar: Güç düğmesine 10 ile 15 arasında saniye boyunca basılı tutun. Motorola logosu görünene kadar bekleyin. Düğmeyi bırakın ve telefonun yeniden başlamasına izin verin. Bu işlem, verileri silmeden geçici hataları giderir. İkinci telefonu şarj edin. Kritik derecede düşük pil seviyesi, sistemin öngörülemez davranmasına neden olabilir. Telefonu güvenilir bir şarj cihazına bağlayın. 10 ila 15 dakika bekleyin. Tekrar açmayı deneyin. Telefon normal şekilde açılırsa, donma büyük olasılıkla güçle ilgilidir. Üçüncü güvenli modda başlatma. Güvenli mod, üçüncü taraf uygulamaları devre dışı bırakır ve bir uygulamanın soruna neden olup olmadığını belirlemeye yardımcı olur. Adımlar: Güç düğmesine basılı tutun. Kapat seçeneğine dokunup basılı tutun. Güvenli modu seçin ve onaylayın. Telefon güvenli modda sorunsuz çalışıyorsa, normal şekilde yeniden başlattıktan sonra son yüklenen veya şüpheli uygulamaları kaldırın. Dördüncü uygulama ön belleğini temizleme, sorunlu uygulamalar. Donma belirli bir uygulama kullanılırken oluşuyorsa, ayarlar büyüktür işareti uygulamalar. Sorunlu uygulamayı seçin. Depolama ve ön bellek. Ön belleği temizle. Gerekmedikçe uygulama verilerini silmekten kaçının, çünkü bu kayıtlı bilgileri kaldırabilir. Gelişmiş sorun giderme çözümleri. Temel çözümler işe yaramazsa, aşağıdaki yöntemlere geçin. 5. Sistem ön bellek bölümünü temizleme. Bu işlem, kişisel verileri etkilemeden geçici sistem dosyalarını siler. Adımlar: Telefonu tamamen kapatın. Güç artı ses açma tuşlarına basılı tutun. Motorola logosu göründüğünde tuşları bırakın. Ses tuşlarıyla ön bellek bölümünü sil seçeneğini seçin. Güç düğmesiyle onaylayın. Cihazı yeniden başlatın. Bu yöntem, performansla ilgili donma sorunlarını sıklıkla çözer. 6. Dahili depolama alanını boşaltma. Düşük depolama alanı Moto E13'ü ciddi şekilde yavaşlatabilir. Kullanılmayan uygulamaları silin. Büyük video veya fotoğrafları kaldırın. İndirilenler ve yinelenen dosyaları temizleyin. Dosyaları buluta veya SD karta taşıyın. Destekleniyorsa, depolama alanının en az %20 ile 25 arasında boş olmasını hedefleyin. 7. Yazılımı güncelleyin. Motorola, Hataları gidermek ve sistem kararlılığını artırmak için güncellemeler yayınlar. Adımlar. Ayarlar büyüktür işareti sistem büyüktür işareti yazılım güncellemeleri. Mevcut güncellemeleri kontrol edin. Varsa indirin ve yükleyin. Güncelleme öncesinde pilin yeterince dolu olduğundan emin olun. 8. Fabrika ayarlarına sıfırlama. Son çare. Ekran donması devam ederse, fabrika ayarlarına sıfırlama gerekebilir. Uyarı, bu işlem tüm verileri siler. Önce önemli dosyaları yedekleyin. Adımlar. Ayarlar büyüktür işareti sistem büyüktür işareti sıfırlama seçenekleri. Tüm verileri sil, fabrika ayarlarına sıfırlama, onaylayın ve işlemin tamamlanmasını bekleyin. Sıfırlama sonrası tüm uygulamaları tek seferde yüklemekten kaçının. Sorunlu uygulamaları tespit etmek için kademeli olarak yükleyin. Sorun donanımsal olduğunda, yazılımsal çözümlerden hiçbiri işe yaramazsa, sorun donanımla ilgili olabilir. Donanım arızası belirtileri, ekran kurtarma modunda bile donmuş kalır. Dokunmatik hiç yanıt vermez. Ekranda belirgin titreme veya renk bozulması. Telefon zorla yeniden başlatmaya yanıt vermez. Bu durumlarda profesyonel onarım önerilir. Motorola Moto E13'te ekran donmasını önleme. Önlemek her zaman onarmaktan daha iyidir. Telefonunuzun sorunsuz çalışması için bu en iyi uygulamaları takip edin. Birinci uygulamaları dikkatli yükleyin. Uygulamaları yalnızca Google Play Store gibi güvenilir kaynaklardan indirin ve gereksiz arka plan uygulamalarından kaçının. İkinci telefonu düzenli olarak yeniden başlatın. Telefonu birkaç günde bir yeniden başlatmak, belleği temizlemeye ve sistem yavaşlamalarını önlemeye yardımcı olur. Üçüncü yazılımı güncel tutun. Resmi güncellemeleri her zaman yükleyin. Bunlar genellikle performans iyileştirmeleri ve hata düzeltmeleri içerir. Dördüncü aşırı ısınmadan kaçının. Şarj olurken telefonu yoğun şekilde kullanmayın ve yüksek sıcaklıklara maruz bırakmayın. Beşinci depolama ve performans izleyin. Gereksiz dosyaları düzenli olarak temizleyin ve kullanmadığınız uygulamaları kaldırın. Sonuç: Motorola Moto E13'te donmuş veya kilitlenmiş ekran. Özellikle sınırlı donanım kaynaklarına sahip uygun fiyatlı akıllı telefonlarda yaygın bir sorundur. Çoğu durumda sorun yazılımla ilgilidir ve zorla yeniden başlatma, güvenli modda sorun giderme, ön bellek temizleme veya sistem güncellemesi gibi basit adımlarla çözülebilir. Yalnızca nadir durumlarda sorun donanım arızasından kaynaklanır ve profesyonel onarım gerektirir. Nedenleri anlayarak, doğru çözümleri uygulayarak ve önleyici önlemleri takip ederek Moto E13'ünüzün performansını önemli ölçüde artırabilir ve gelecekte ekran donmalarını önleyebilirsiniz. Videonun sonunda, umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.